Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber biraz geç oldu ama etamin videosu çekeceğim. Öncelikle malzemeleri tanıtalım. Bu örnek daha önceden yapmış olduğum kalp modeli, bir de baş harfim E. Şimdi malzemeler bir tane etamin kumaşı, işte etamin iplikleri. Net diyor mu? Hı. Şöyle size yakından göstereyim. Hı. Şöyle. Nerede? Bir dakika. Tuhafiye, iplikçi falan o taraflardan bulabilirsiniz rahatlıkla. Şöyle gördüğünüz gibi etamin ve kanaviçe ipliği yazıyor. Yeşil de böyle. Şimdi <clears throat> hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Ben yine örnek olarak bu kalplerden yapmayı düşünüyorum. Evet, şimdi hangi renkte yapsam? Şu gri ile yapayım. Önce bu ipi bir saralım. Açıldı haliyle gösterirken. Önce size çarpı nasıl atılır onu öğreteceğim. Ondan sonra da onu gösterdikten sonra da kalbi yapacağız. Kesemedim. Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben ipi iğneye geçirip geliyorum. Evet arkadaşlar, ipi iğneye geçirdim. Yalnız tamamen şey yapmıyoruz. Tamamına kadar şey yapmıyoruz. Burayı kısa tutuyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle düzeltelim ekranı. Heh. Şöyle elime alayım. Nereden başlayalım? Mesela işte buradan başlayalım. Üstten almıyoruz arkadaşlar. Alttan alıyoruz. Şöyle netleyelim. Bir noktaya battık. Tamam. Net değil mi? Arkadan biraz ip kalması lazım. Bakayım.
Tamam, bu kadar uzunluk iyidir bence. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken, ay tutamadım. <laughs> Şu gördüğünüz ipin olduğu yer var ya, oranın hemen üstünden alacağız. Delikler o kadar küçük olduğu için çok göremiyorum açıkçası. Hı, görüyorsunuz değil mi? Böyle. Buradan aldık. İp mesela burada şu oldu. Hı. Şimdi bunun hemen alt çaprazı, yanı değil, görünüyor değil mi? Böyle yanı değil, alt çaprazından yapacağız. Göründüğünden emin olalım. Ay kaçtı. Tamam. İlk defa böyle bir video çektiğim için biraz zorlanıyorum açıkçası. Aa, <laughs> oh my god. Evet arkadaşlar, tekrardan yaptım orayı. Şöyle alttan tutalım bu sefer ki kaçmasın. Evet, şimdi hop, böyle bir şeklimiz oldu. Şimdi dur alttan çekeyim biraz. Hı. Şimdi böyle bir şeklimiz oldu ya. Bu sefer ne yapıyoruz? Görünüyor değil mi? Heh. Buraya değil, buranın hemen aşağısını alıyoruz. Tabii böyle göremiyorum. Zor oluyor. Ve böylelikle çarpımızı oluşturduk.
Gördüğünüz gibi çarpımız oluştu. Şimdi size çarpı atmayı öğrettim. Bu çarpı üzerinden nasıl sağa sola hareket edebileceğimizi, yukarı aşağı hareket edebileceğimizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, çarpı atmayı gösterdiğime göre şimdi ben bunu sökmüş oldum. Bu sefer de sağa sola doğru hareket etmeyi göstereceğim. Gerçi sağa sola doğru hareket etmeyi gösterirken zaten otomatikten bunu da yapmış olacağım. Aynen bunun yapımını göstereyim size. Öyle öğrenirsiniz. Şimdi burada ne yapmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sağa kaymış. Biz de 6 tane sağa kayacağız. Şimdi ben bunu bir batırayım. Bekleyin. Evet, batırdım. Şimdi tuttum bunu. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Gösterdiğim gibi az önceki. Buradan yukarı çıkıyoruz. Tamam. Şimdi burayı bir düzeltelim. Düğüm oldu sanırım. Tamam. Şimdi evet. Çektik ipi. Şimdi çarpı şu an yapmayacağız. Sağa doğru kayacağımız için buraya gelmiyoruz. Şimdi buraya batmayacağız. Direkt şöyle bir dakika. Hani ip şu an burada ya. Bunun hemen buraya değil hemen aşağısına batacağız. Tamam. Kaç taneydi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 taneydi. 6 tane bu şekil gideceğiz. 2 tane oldu şu an. Şimdi 5, 6. Tamam, şimdi şöyle göstereyim size arkadaşlar. 6 tane yaptık. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu sefer ne yapacağız? İpimizin şeyi burada ya. Bu sefer buraya değil, buranın altına alacağız. Bir saniye. Oldu. Galiba. Delikler küçük olduğu için göremiyorum. Ben bir de seccade işliyorum arkadaşlar. Seccadenin delikleri daha büyük olduğu için ondan daha rahat yapıyorum açıkçası. Şimdi burada yaptık ya. Bu yani ipin şeyi burada. Buraya değil, hemen aşağısındaki boşluktan alıyoruz. Bir şey görebilsem. Oldu. Buradayız. Buraya giriyoruz. 6. Tamam. 6 tane çarpımızı attık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi ne yapıyoruz? Şekle bakalım. Sol çapraz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yapıyoruz. Bu sefer netliyor değil mi? Bu ip var ya. İpin oradan battım. Direkt üstüne girdim. Üstündeki deliğe battık. Haydi, haydi. Niye böyle oldu? Ben bir bunu durdurayım. Evet, düzelttik. Şimdi ne yapıyoruz? Aynı şeyi buraya değil aşağısı.
Şimdi burada bir şeklimiz çıktı. Şimdi ne yapıyoruz? Hani burada ya, bu değil, bu aşağıdan alıyoruz. Böyle. Şimdi ben bunu durdurayım. İlerleteyim. Geri alacağım. Arkadaşlar orada yanlışlıkla şey yapmışım galiba. İpi oradan çekmemişim. Birbirine dolandığı için bu ip öbür taraftaki noktada kalmış. Şimdi düzelttim böyle. Buradan 6 tane gideceğiz. Pardon, 7'ymiş. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle sağa doğru kaydık. Şimdi sola doğru gideceğiz. Onun için de buradan değil buradan alacağız. Arkadaşlar burayı da yaptım. Yalnız size şöyle bir tavsiyem var. Bu etamin bezini alırken, kanaviçe bezini alırken dikkat etmeniz gereken şey deliklerin böyle küçük olmaması. Daha geniş, daha büyük delikli bezler almayı öneriyorum. Böyle olunca hiçbir şey göremiyorsunuz, yapamıyorsunuz. Şimdi burada kaç tane yapmıştık? 7 tane yapmışız. Aynı şekilde bir tane daha 7 tane de, bir sıra daha 7 tane yapmamız gerekiyor. Orası içinde ipin şeyi nerede iğne? Heh. Şimdi ne yapacağız? Bu nokta görünüyor mu? Bu noktadan üstündeki noktaya batıp devam ediyoruz. Görünmüyor herhalde. Heh, görünüyor, tamam. Buradan da aynı şekilde buradan batıp devam edeceğiz sağa doğru. Şimdi ben durduruyorum. Orayı yapınca size göstereceğim. Evet, ben yaptım. Şimdi aynı şekilde sola doğru yapacağız. Burada ya, buradan alacağız. Burada ya, buradan alacağız.
Aşağı. Buradan yukarıdaki deliğe. Şu ipi bir daha düzeltelim. Tamam, şimdi buradan direkt sağa doğru devam. Kaç taneydi? 6 tane geri. Durduruyorum. Orada görüşürüz. Ay pardon, biz de <laughs> hata yaptık. Burayı yapmayacaktık. Ama bu eksik olacaktı. Ama neyse, boşver. Bir dahakine <laughs> bundan sonrakine ben öyle yaparım.
Uh-oh.
Bir şey olmaz. Bu da farklı olsun, boşver. Evet, şimdi buradan buradaki delikten üstteki deliğe çıkıyoruz. Hah, oldu. Tamam, işte böyle devam edelim. Evet, şimdi o az önceki yapmadığım şeyi, hatayı, yapmış olduğum hatayı şimdi düzeltelim. Oy. Evet arkadaşlar, şimdi bir dakika. Hı, şimdi oldu. İnşallah yine aynı hataya düşmeyiz. Hadi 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 hadi. Heh, tamam oldu. Kaç taneydi? 6. Bir eksiğini yapıyoruz işte. Videonun sonunda size bir sürprizim var. Gerçi sürpriz sayılmaz. Söylesem de olur. Etamin seccade yapıyorum arkadaşlar. Onu da sonra bir göstereceğim size. Evet, şimdi aynı şekilde çapraz demiştik. Evet, hallediyorum. Evet, yaptım. Şimdi ne yapıyoruz? 1, 2 tane boşluk bırakıp 1, 2, 3, 4 tane yapıyoruz. 2 tane, tamam. Anladınız zaten artık bu kadarını. Ben yapıyorum, geç. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi ne yapıyoruz? O dörtlüyü yaptım. Bir tane daha dörtlü yapmam gerekiyor.
Yine aynı şekilde anladınız. Evet arkadaşlar. Buradan 4'ü yaptım. Şimdi ne yapıyoruz? 2 tane yapacağız. Şöyle. Bence artık satır atlamayı, çaprazlamayı öğrenmişsinizdir diye düşünerek size bırakıyorum. Ben de yapıyorum. Sadece bir kere şeyini göstereyim size. Şuradan bir çıkalım. İki sıra değil bir sıra şey yaptım buradan. Arkadaşlar görüyorsunuz. Evet arkadaşlar ben yaptım. Şöyle göstereyim size. Şimdi size o şey seccademi göstereceğim. Bunu kenara atayım. Evet arkadaşlar. Şöyle şuradan göstereyim şöyle. Nasıl olmuş yorumlarda belirtin. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.